Arkadaşlarım bu sorumuz da Çağdaş'tan gelsin. Çağdaş'tan çözmüyoruz. Çözmeye de oradan da başlayalım. Önemli. Buradan da sorular geliyor biliyorsunuz. Yani 3 tane soru geliyor buradan. ABD'nin Soğuk Savaş dönemi. Soğuk Savaş dönemi çocuklar 1947 1991 Sovyet Rusya'nın parçalanmasına kadar geçen dönem. Soğuk Savaş içerisinde yumuşama dönemi ise 1960-1980 yılları arasıdır. Soğuk Savaş'ta yumuşamadır. Dönemde Türkiye'ye yerleştirdiği nükleer başlıklı Jüpiter füzelerinin 1960'lı yıllarda sökülmesi hangisiyle ilgili gündeme gelmiştir? Arkadaşlar Jüpiter füzeleri İzmir Çiğli'deydi ve 1962'de bir Küba krizi ortaya çıktı. Küba krizi 1962'de Sovyet Rusya ile Amerika arasında çıkan krizdi. Yani şöyle, Küba'da devrim oldu, Fidel Castro Küba'da iktidara geldi. Sosyalizmi getirdi. Yabancı işletmeleri millileştirdi. Bu Amerikan çıkarını zedeledi. Amerika Küba'ya kafa tuttu. Bunun üzerine Rusya Küba'ya nükleer füzeler getirdi ve Amerika Küba'yı kuşatmaya kalktı. Nükleer savaşın eşiğine geldi devletler ve kırmızı telefon antlaşması imzalandı. Bu kriz çözüldü. Fakat çözülürken dedi ki Rusya, ben buradaki nükleer füzelerimi çekeceğim, sen de Türkiye'deki nükleer füzelerini çek dedi ve Amerika bunun üzerine İzmir Çiğli'deki Jüpiter füzelerini çekti. Bunun adı Küba krizidir çocuklar. Kıbrıs sorunu 1974 Kıbrıs Barış Harekatı. Filistin sorunu Camp David Antlaşmaları, Mekik Diplomasi. Hocalı katliamı 1992 26 Şubat Ermenilerin Dağlık Karabağ bölgesinde Azeri Türkleri katletmiş. Kore Savaşı 1950-53 yılları arası Türkiye'nin kendi sınırları dışına asker gönderdiği ilk savaştır bizim adımıza. Buradaki cevap Küba bunalımı olacaktır.